Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi ee, bra, ma, bra, bra, e, Minecraft oynuyoruz ve maalesef yanımda hiç kimse yok. Tekrar bir seriye başlıyoruz. Hardcore'da ben oynamaya korktuğum için ondan fazla bir şey yapmıyorum. Ve gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi Ultra H D bir moddayız. Ve şu an sıfırıncı gündeyiz. Bugün bu videoda on, on, yirminci gün, yirminci gündür falan o zamana kadar oynamak. Gün sayısı gelmiş olsaydı oyuna iyi bir şey. Hemen bunu toplayalım, direkt kıralım. Bu nasıl kırma şey hiç anla. Oh oh gel bakalım hemen. Akış yanlış unutmuşum bir tık oyunu. Hmm. Şimdi önce bunların hepsini hemen bir çam kalasına falan çevirelim. Şöyle bir git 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 hocam, git git git, hiç sevmem. Abi önce bir kazma, balta, güzel, havuç, yemekler gelsin. Gel hocam. Odunlarımız var. Bir tane hemen craft table, yanına da hemen birkaç tane çubuk. Hemen mağara, hemen hızlı hızlı speedrun. Yani speedrun derken o manada speedrun değil. Etraf güzelmiş. Birkaç tane odun alayım, ne olur ne olmaz. Ya oğlum mükemmel bir mod ya. Evet, durup durup modu övmeyeceğim tabii ki, şaka yapıyorum. Aa, aa, yerleşeceğim yeri bul. Aa, yerleşeceğim yeri buldum ben. Ya oyunun çok nadir bir şeyine geldiysem çok mutlu olurum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Da like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. yedi, sekiz, dokuz. Acaba Ender Dragon'u kaçıncı günde keseceğim? Çok merak ediyorum. Ya da kesebilecek miyim? Ya da zor nokta açtım biraz zorlanalım diye. Hemen köye gideceğim birazdan. bir, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Çok güzel. Hemen koş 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 koş. Run run run. Koş, ya da bir köy, köyün orada. Abi çok güzel bir yer görüyorum. Burada bir köy var, köy gördüm sanki. Yok of. Burada çok oğlum çok güzel bir side denk geldim lan. İsterseniz yayarım. Yay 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 yayarım side. Abi gökyüzü çok güzel ya. Abi oyunu oynayasımı getiriyor şu mod ya. Ha, bir tane eyvallah. Et ettir bakayım hemen. Hemen gider misin tavuk boy? Tavuk butucuğum. Tavuk butucuğum evet. Ekmek çok ya bakayım. Evet gördüğünüz gibi somon ekmek değil maalesef. Somon ekmek bizde yok. Of, çok ya. Ha oğlum bu köy de çok güzel. Çok güzel bir yere denk geldim ya. Bu videoda kaçıncı çok güzel değişim ya ama çok güzel. <laughs> E, git git git. Ah lan bura benim doğup büyüdüğüm köy lan. Ah bu bizim Cinderella köyü. Cinderella köyü lan. Erkek aa Cinderella abi. Cinderella abi nasılsın, iyi misin? Canım abim ya. Onu burayı özlemişim ya. Oyun çökmesin dur. Şunları bir toplayalım hemen hızlıca. Oh oh. Abi bak geriye ekeceğim ha. Hani ben sözümün eri bir adamım. Ona göre.
Bu buğdayları falan olmuş. Çok güzel. Topla topla. Kır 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 kır. Hemen hemen kır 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 abim. Kır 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 kır. Hemen nasıl da büyümüş be aslanım be. Hemen of. Şurada da hemen dikiyorum bak abi. Gözünün önünde bak. Gözünün önünde. Çalmıyorum malzemelerini. Rahat olabilirsin. Geri kalanı da, geri kalanı da bende duracak. O sırada fazlasını alırım kendime ona göre. Hemen dik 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 dik. Artık bu köy benim köyüm abi ya. Ya zaten yakında ev olarak kurulacak. Bura benim köyüm ya canım. Hemen arkadaşlar şöyle hemen birleştir. Buğdaylar envanterimde durmasın. Gerek yok hemen. Abicim yanlış şey. Hemen şöyle. Oh şunlara bak be. O taze saman. Aç kırsam alırım. Bu neymiş? Pancar mı? Bu ne? Patates. Patates, biber, patlıcan. Abim benim bunlar abim. Abim Cinderella abim. He dikiyorsun tabii ki. Abi inşallah şey dikiyor. Patates dikiyorsundur. Dikmiyorsan ben dikeceğim de. Patates dikiyorum. Abim gel biraz dikeyim sana patates dikiyorum bak. Bu iyiliğimi hiçbir yerde unutma. Bak nasıl dikiyor. Çalış çalış bana bakma. Çalış bak cana. Abi biraz patatesimiz doldu. Hemen şöyle atalım. İnek var. Canım inekçi. Şuradan. Abicim sıkılma. Ben sizin tarlanızı vergi alıyorum yani. Size hiçbir şey vermeyerek vergi alıyorum. Tüm her şeyi alıyorum yani. Şurada benim bir olsun da yaşar ya ölürsem orada da abi demir golemin kaslarına bak be. Kaslı demir golem abim be. Abi bu bana çıkabilir her yerden. Çok korkutucu. Tek atacak öleceğim falan. Abim abim tamam abim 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 başımın üstünde yerim var. Abim koy lan yok yok. Tüm heyecanlandığım şey bu muydu cidden? İndiğim gibi üstüme gelsen var ya sana buradan gelsene abi, mal mısın lan sen? Şuradan gelme. Oğlum malsın sen. Aa, ta abi, abi ben malsın derken yani zenginlerim ya ay, ay, diyecekmiş ama. Gel gel şuraya gel. Gel şuraya bir gelir misin? Ya Rabbi sabır. Bir demir golem öldüreceğiz. Ne yapıyoruz? Demir golem mi? Oğlum gel gel gel. Oğlum köylü ne bakıyorsun? Demir golem çıkar. Abim, abim, abim. Çık git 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 lan. Abi, abim can. Abim, abim beni yanlış anladın sen. Bak şöyle giyeyim. Abi sen beni yanlış anlıyorsun bak. Abim bak gel öpüşüp barışalım be abi, ne diyorsun? Abi öpüşüp barışalım bak abi. Abi. Abi gel şöyle açıklığa gel. Gel açıklığa gel. Gel. Erkek adamsan gel buraya. Gel. Tamam.
Yani ne oldu lan? Ha? Şimdi kim kimi dövüyor lan ha? Hop. Bam. Hop. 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 Kritik vuruş. Kritik vuruş. Kritik vuruş. Kritik vuruş. Kritik vuruş. Ya yumrukla da döverim. Kazma kazma. Aha. Çiçek düştü lan. Üzücü. Un hepeyim ben. Abi kır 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 şunu. Kır ya. Of, demir dört tane. Dört tane demir için bu kadar çabaladığıma inanamıyorum. İnşallah demirci vardır burada bu köyde ya. Benim köyümde demirci olduğunu nerede? Bir insan yapmaya başlamıştım. Yapamamışım. Kır abi. Kır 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 abi. Kır abi şu canım heykeli ya. Çok heykel gibi giderken bacaklarda kalan bir şey. Abi üç blok ha. Ya bir, birkaç tane meşale iyi. Bir tane meşale iyi olur. Kaç tane değil, bir tane. O bir tane bırak. O mis gibi köyüm ya. Köyüm gibisi yok ya. Abi ben sizi biraz daha yağmalayacağım ona göre yani. Abi ben bura benim evim olsun şimdilik. Geçici süreliğine. Unutmayın. İnşallah unutmam. Hatta dur önüne tabela koyayım ki hiç unutmam. Ev. Bayağı yaratıcı bir tabela ismi. Ben üstümdeki gereksizleri atalım. Gereksizsin, gereksizsin. Sen de gereksizsin. Sen daha çok gereksizsin. Bu da gereksiz. Sen de de gereksiz. Bu daha da gereksiz. Ha. Hemen ekmek ver bana. Ekmeğin nerede lan? Ben mi körüm ha? Bir tane kalk, bir tane kalkan önemli. Sadece demir kovası tam yetti. Ben şu kalkanı giyeyim abi. Hemen giy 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 hemen şu kalkanı. Demir kovanı şurada tutun. Hemen bir taş aletler yapalım. Boşuna kazmayalım o taşları. Kılıç, kazma, çapa ve kürek. Tamam. Ha bir de fırın yapayım. Net, garanti net olsun. Fırın. Bir şey daha yapmadım gibi ama sanki. Abi git hadi. İki tane fazla çıktı da bir şey daha vardı sanki ya, hatırlayamıyorum. Beynim yetmedi. Abi hemen şöyle yerleştir. Yerleştir hocam. Şimdi kaldı şöyle değiştir. Tamam çok güzel. Hemen bir tane yiyeyim abi. Çok güzel de yani bir bölümler falan sıkıcı olabilir. Bu kaçıncı değişim? Her seriye başladığımda aynı şeyi yapıyorum. Abi ekmek, daha çok ekmek, daha çok ekmek. Sıkıntı yok. Daha çok ekmek, daha çok ekmek. Yok, patates, elma. Ama valla vergi değil. Ben direkt sizi yağmalıyorum. Yağmacıdan daha beter yağmalıyorum. Ama öldürmüyorum. Ya havuçlarım. Aha havuç. Vallahi havuç. Vallahi havuç. Havuç bende varmış birkaç tane ama.
Abi şöyle hızlı hızlı al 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 havuçları al al. Abim boş boş bakacağım mısın? Bak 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 tarlanı alıyorum ben. Eksi mi tarlanı? Ama havuç ekeceksin. Hmm, abi yok. Yok abi. Abi bunlar daha büyümemiş ya. Yazık yazık oldu. Zarara girdim. Ben büyüdü sandım. Zarara soktun beni. İt herif. Burada bir sandalye var. Bu ne? Oğlum Illuminati ha. Tamam. Illuminati yaptığını sandım. Ne diyor? Ne yapıyorsun? Ha, balıkçı evi. Hemen bakalım içine. Balıkçı, balıkçı evi değilmiş. Tar çiftçi eviymiş. Kralım ki canıma değsin. Şuraya bakacağım arkadaşlar aklımda. Ha, burada abicim çiftçim. Of güzel burada dursun. Abi bak ben buraları hep bak ektim hep. Buraları, buraları hep ben yaptım. Aa bura nereymiş? Aha oğlum. Ne kadar büyük bir köymüş lan. Abi bu çok büyük bir köymüş. Bak ben şuradan geldim. Şunları lootladım. Orada daha çok var. Ben bir uyuyayım da akşam oluyor ya. Şimdi akşam akşam hiç uğraşmayayım. Uyu, yataktan çık. Uyuyayım. Müteva mütevazi bir evim. Ufak bir, ufak ve mütevazi bir ev şimdi. Şimdi. İleride köşk yapacağım. Etrafı gezmeye devam. Aha mühendis evi. Evet, gördüğünüz gibi maden eritme ocağı falan. Güzel yer, beğendim. O, o burun ne? Abi üçgen burun işi. Eskiden koca burundu, şimdi üçgen burun oldular ya. Hangisi daha iyi bilemedim. Aa burada su taşıyor. Ne, nereden geliyor lan bu su? Suyu kapatalım ki biraz vatana hizmetimiz olsun. Biraz vatana hizmet yap. Evet, vatana hizmet yap. Başarılı. Yani alalım. Vatan o kadar şey aldım, bir hizmet yaptım diye herkes beni övsün lütfen. Aha bak bu, bu balıkçı evi pardon işte. Ya. Hiçbir şey yok. Fıçında niye hiçbir şey yok senin? Aa demir mi lan bu? Demir o. O demir mi? Ay, bakır lan. Bak. Bak bakır biliyorum. Ben cevherleri gözünden tanırım. Da taş, su, lav, lav alayım. İş yapar. O da demir değil. Evet. Demirin bunda ne olduğunu anlamakla bazen zorluk çekebiliyorum. Da su şuradan geliyormuş. Baba. Senin tarlanızı niye yarısı? Abim gel, burada kalmışsın. Gel gel. Çık çık. Abim çık çık abim. Abi bak senin hayatını kurtarmaya ha. Sen vatanına biraz hayırlı bir evlat olmaya çalışıyorsun. Abi bunlar, abim neredeydi lan o kas şey? Burada da var. Ben nasıl bir şeyin içine geldim? Şurada var. Şu, bu bir tık küçük gibi şuraya bakayım. Ben hemen arkadaşlar rank, rankayı arttırayım. Hmm. Aa. Nereden lan? Nerede lan?
Abi şunu ayar, e, ayarlayamıyorum. Altı. Hani abicim. Yani, evet arkadaşlar. Böyle biraz slow motion yapamıyorum. Abi ben, abi ben buradan çıkamam yani. Ama şuraya da bakacağım ha, unuttum değil. Unuttum sanmayın. Ben unutmam hiçbir şey. üç ay, on ay, yüz, B, toplam üç yüz altmış I Q'mla. Evet. Of abi çok güzel bir yere. Oğlum bak şurada tam kapı gibi lan. Abi bekleyin ben abi bekle. Bekle beni abim, oyun arada takılıyor abi. Of işte bu, ah ah bak nasıl da aşağı doğru düşüyor. Çok güzel bir yere geldim gibi içimde bir his var ya. Bak tam buraya ev yapabilirim de karşıya bakacağım. Ve biraz karşıya bakacağım. Bir dahaki bölüm direkt ev yapmak istiyorum. Akasya ağacı buraya. Ama bura çok güzel. Tam nereye yapabilirim biliyor musun? Burada bak. Şurayı düzleştiririm bak. Of bak tam şurayı düzleştiririm var ya bak. Tam burayı düzleştiririm. Güzel bir ev. Aman diyeyim. Abi manzarası da çok güzel ha. Oh şu manzaraya bak be. Of, köy manzara. Abi biz ta nerelerden geldik? Dağdan, ovadan geldik. Dağa çıktık be. O çok güzel abi, ben buraya yerleşirim var ya. Of ne kadar büyükmüş be maşallah. İşte oraya o dağ tepesine yerleştim. Buralar yani çok içime sinmedi de çok büyük. Çok büyükmüş. Git git bitmiyor. Burada güzel yer aslında ama ağacı az yok. Aa ne güzelmiş. Aa akasya oğlum tüm yani yarık var. Güzelmiş evet. Nereye yerleşeceğim belli ama buraya yerleşmek istedim. Bir de diğer tarafa bakacağım. Aa, bayağı yorulmuşum. Biraz ekmek yiyeyim. Yam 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 yam. Tamam. Canım bir dolsa çok güzel olacak da dolmuyor ya. Kalbime bakın hocam ya. Böyle ya oyun kare kare ama şu an ben bunu kare olarak göremiyorum. Ama bana hiçbir doku yenilenmesi yapılmamış şunlara ya. Ben öyle algıladım. Güzel ama güzel güzel beğendim. Bir de diğer yere bakalım. Bu bölümü keşif yapalım. Bir dahaki bölümde mağara ekleriz. O, e, e, ya da ev yaparız ya buraya. Bu mağara de, gibimiz. Aa kömür veya demir. Aa zümrüt lan. Zümrüt var. Aa, aa zümrüt var. Demir de veya kömür. Güzelmiş. Güzel. O ağaçların tepesinde Tarzan gibi mübarek. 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 O ne lan? Arı mı lan? Aa, oğlum bu arı ne kadar korkutucu. Ama tatlı da bir yandan. Arı kovanına bir bal getirdi. Ve arı kovanı var burada. Bir de arı kovanı da var. Güzel. Peksi dokunuşlu alırım. Bir de bak. Şurada bir tane daha var. Şurada da mı var? İki tane mi var? Ne?
Emerci yap, lavla emerci yapamam. Yapamam yani. Lavım var. Su alabilirim lav yerine aslında emerciler için. Şurayı kazıyım da lav koyayım var. Tamam. Su gelsene abi, burada doğal kaynak suyu buldum. Aha çok iyi. Şurada değil, bu da mı? Abu bu da şeymiş lan. Abu bura oğlum ben nasıl bir site denk geldim? Paylaşmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirim. Vay, en kötü M L G yapardım yani, çok basit M L G yapmak sonuçta. Önce bu taraftakine doğru ne olduğunu algılamak istiyorum. Abi bir tane düz yol yok mu ya? Şurada yarım saat beni dolandırıyorsunuz. Köylü ne yapıyorsun orada? Köylü. Köylü sen köylüsün. Köylülüğünü bil de. Hop bam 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 bara bam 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 bara bam bara bam. Bakın hocam. Hadi hocam, hadi hocam. Bu ne dağılık yermiş ama. Aa, kabak var orada da. Her yerde bal kabağı pardon. Düz kabak değil. Bal kabağı. Oğlum buranın, bu ne oğlum? Burada atomik patlama oldu. Bu ne? Çok güzel atomik patlama olmuş burada bildiğin. Benim burada atomik patlama olmuş ya. Bunu hiç taş dokusunu gram sevmedim. Burada var. Abo burada bu da şeymiş. Oğlum üç tane şeyin arasında bir tane köy var lan. bir, iki, üç. Abo çok güzel bir yer abi. Ben buraya bayıldım resmen. Bu kadar mı fark eder? Gençleştim mi? Tavşan selam. Yaptım M L C'yi sonuçta. Yaptım mı? Yaptım ya. Ben işe yaramasına bakarım. Aa, onu tahmin etme. Abi ye şuradan ekmeğini. Hadi abim hadi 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 gidelim gidelim. Kaz şu toprağı kaz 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 kaz. Aha oğlum geliyoruz geliyoruz az kaldı. Vallahi nasıl bir yer ise artık yani vadi lan bura bildiğin. Burada vadi oluşmuş. Abi daha ilk gün ne zombisi ne şeyi ya. Bir gider misin ya? Daha ne ya abi çok hızlıca daha ilk gün bir gün geçmiş ya. Harbi bir gün geçmiş lan. Hop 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 hop. Best the work yes the work nation. Happy nation. Aha gördüm geldik. Oğlum her yerde ay çiçeği var lan. Oyunda bu kadar çok ay çiçeği. Hepsi güneşe mi bakıyor? Yok, kandırmışlar. Güneşe bakmıyor. Demek ki ay çiçeği güneşe bakmaz. Yeni bilgi. Dünyada düz mesela. Burada dünya düz çünkü. Düz dünyalar. Bir tane daha mı? Bir, iki, üç ve dört. Şurada. Yani artık diyecek bir şey yok yani. Beni oyun Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ben buraya da ya oğlum nereye yerleşeceğim ben? Şimdi kar, çok kararsız kaldım. Sen daha az mı? Burada buz var. Hemen yanımızda buz var aslında ya. Çok garip bir yer. Çok güzel ya. Abi inşallah şimdi kar, kara batmam da. Abi bu kesin do bakayım. Üstünde kar tabakası olmayan donmuş kardır ama. Sen artın tam da o buz. Buz var lan. Buz. Buz. Ne haber? Buz. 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 Çıkamı. Beş. Bu da beşinci oldu. Yo bu birli. Yo ayrı. Harbi beş oldu. Abi çok güzel bir... Abi uzak durun. Travma yaşatacak bana. İki tek blok yani. He. Çok fazla dondu. Of of. Şuna bak ya. Şuna bak. Oh. Abi ben nereye yerleştim? Şuraya küçükmüş. Ben, ben nereye biliyor musun? Ya oraya. Buradan gözükmüyor bile yani. Uzaksa. Şuraya ya şuradaki yere. Ya da buraya yer. Abi sağdan soldan yapmayın. Abi buraya yerleşirsem şu uca yerleşirim. Daha da orada giderim. Mis gibi şu, şu dağın manzarası olur. Buraya yerleşirse ay ben buraya yerleşeceğim ya galiba. İkisinin de man- buranın manzarası ayrı bir güzel ya. Hem de daha düz farkındaysan. Ben bir de buradaki ağaçların iki tane arı kovanı var o sırada. Bir tane de şurada vardı. Ha bak şurada bir tane de şurada var. Güzel iki arı kovanı. Ama buranın manzarası çok güzel. Güneş şuradan vursa var ya. Of, çok güzel. Bana da çok manzara var ama yani güzel bura. Bura daha güzel. Ne yapalım biliyor musun? Bak burayı şöyle bir şöyle bir kazarım tamam mı buraya? Sonra tam bu uca bir tane ev yaparım. Şurada koca büyük. Şurada güzeldi ama şurada yükseklik manzarası güzel. Buranın manzarası daha da güzel. Şuraya bir kocaman bir köşe evi yaparım abi şeyden var ya. Mük olur ya. Şuraya baksana. Şu asil şeye bak ya. Şu bir de bu şey dur bekle. Tam size romantik film ama bak şöyle bak. Şu manzaraya bak be. Çok güzel duruyor. Şu güneş de tam şuradan baksa var ya of. Son akşam bugünlük benden bu kadar. Eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay demeden önce bana ufak bir yatak lazım. Bana yatak lazım. İki gün çıkar beni kurtar. Koyun yatağıma yatak yapmaya ihtiyacım var. Ayrıca yatak yapmadan bu video bitemez. Hayatımı gö- Abi hemen zombiler, hemen zombiler ya. İki dakika bir hele tövbe diyemedim ya. Abi bir dursana.
Ölsene. Gitme oralara. Gitme oralara. Haramdır. Haram mı yemeyin kuzum. Kuzum. Al hemen hemen hemen. Odun hemen yap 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 yap. Crafting table. Ay odun yetmiş, yetmeyecek gibi içinde çok his var ama yetecek. Lan bu değil, bu değil, hadi hayır hayır bu değil, bu değil. Lan yatak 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 yatak. Niye yapamıyorum lan? Niye yapamıyorum? Bir tane ben bu ne? Beyazsın sen. Açık gri mi? İki tane mi? Arkadaşlar. Niye ya hocam? Beyaz laleden niye açık gri şey çıkıyor ya? Hiç yakıştıramadım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.